...kafamı yarıyordun neredeyse. Hayatım, 1500 kere özür dedim ben. Ne bileyim oradan? Girdiğini, senin gezindiğini. Ya kusura bakma, Oy. gerçekten çok özür diliyorum ya. Tamam ya, tamam. Zaten böyle bir akşam anca böyle son bulabilirdi. Boşa gitti hazırlıklar, desene. Yani aslında tam olarak boşa gitmedi. Bence etkilendi benden. Etkilenir tabii. Ta ki sen işte fazla konuşup üzerine gidene kadar. Ya sakın bana... ...ilk adım adım görüşme teklif ettiğini falan söylemeye gel. Bunu gerçekten yapmış olamazsın ya. Sen üzerime dileme cihazı falan mı yerleştirdin? Ya cihaza gerek mi var sence? Cihaza gerek mi var ya? Ben seni gördüm kapıdan çıkarken ya. Işıldıyordun ya. Hiçbir erkeğin hayır diyemeyeceği güzellikteydin yani. Sen bu şekilde böyle buraya tek başına üzgün geldiysen bu senin yaptığın böyle nasıl diyeyim? Devasa bir salaklık yüzündendir yani. Başka açıklaması yok. Sen az önce bana tam olarak hiçbir erkeğin hayır diyemeyeceği güzellikte olduğumu söyledin. Böyle iltifat falan. Sen biliyor muydun? O iltifat gibi değil de daha çok senin işte yaptığın... ...salaklığın büyüklüğünü vurgulamak için. Bunu anlatmak için yani. Tamam. Kapatalım orayı. Geçmiş. Sen bugün kurallardan bahsetmiştin. Evet. Sen de o kalalık yapı dinlememiştin. Sonra bana ağlayarak gelme demiştim ben. Değil mi? Tamam. Ha. Öyle oldu diyelim. Sen peki... ...o kuralları paylaşmak... ...yardım etmek falan ister misin? Yani bu kız öyle bir kız olmalı ki... ...hem sana bir konuda çok ihtiyaç duyacak ki seni ispiyonlamasın... ...hem de seninle sevgili olmak istemeyecek ki sonrasında sana yapışmasın. Şişt. Hey! Yardım etmek ister misin? Edeceğim, sana yardım edeceğim. Ama bir şartla. Bir geceliğine sevgilim olmayı kabul edersen. sevgilin mi? Evet. Numaradan ya. Sevgilinmiş gibi yapacaksın. Nasıl ya anlamadım. Yani bunun anlamayacak bir şey yok. Bir geceliğine sevgilinmiş gibi yapacaksın. Bu, bu kadar. Yine kimden kurtaracağım başını? Annemden ya. Kız kardeşim bir düğüne gidip geleceğiz bir geceliğine. İki tane kural öğreteceksin e, karşılığında bunu mu istiyorsun? Ona iki kural gibi küçümsemezsek... ...o daha çok senin işte hayallerine kavuşturmak gibi dersek... ...daha yerine oturacak o. Düğün bu arada Göcek'te. Bir gece gidip geleceğiz, kaptırırız böyle sekiz saatte, yeriz içeriz, geze geze, bu, bu kadar. O bu zamana kadar görüştüğün hiçbir erkeğe benzemez. Kendini iki dakikada yatakta, beş dakikada kapının önünde bulursun. Onunla sakın baş başa kalayım falan deme. Kabul edemem. Ne demek edemem? Kabul edemem demek, kabul edemem demek. Senin numaradan sevgilim falan olamam. Ya sen kendine güvenmiyorsun yani, değil mi? Pardon? Neden kendime güvenmeyecekmişim? İşte role kaptırırım kendime, aşık olurum falan diye. Ha oldu. Sen kendini ne zannediyorsun be? Kendi beğenmiş. E Allah'ıma şükürler olsun, haklı sebeplerim var kendimi beğenmek için herhalde. Evet, o kadar mükemmelsin ki kendine numaradan sevgili arıyorsun. Hayatım orayı bir netleştirelim. Benim olayım sevgili bulmak ya da bulamamak gibi değil yani. Daha çok sevgilimin olmasını istememekten kaynaklı. Anlatabiliyor muyum? Benim tercihim yani. Senin gibi çaresiz değilim. Çaresiz mi? Evet. Benim çaresiz olduğumu nereden çıkardın sen? Ha değilsin çaresiz. O yüzden gecenin bir vakti terasıma dalıyorsun yardım istemek için. Sen de iki yardım edeceksin diye suistimal ettiğin durum fırsatçı. Fırsatçı? Ben miyim fırsatçı? Yok artık ya. Tamam ya istemiyorum. Sen kabul etsen de artık senden yardım vardı istemiyorum ya. Aman ben de çok meraklıydım. Etmezsen etme. Sana gelen de kabahat. Asıl senden bir şey isteyen de kabahat ya. Gerçekten artık erkeklerin seni niye böyle terk ettiklerini falan çok daha iyi anlıyorum şu an hepsi senin gibi pislikti çünkü. Dikkat et bak düşersin takılma. Gerizekalı. Hadsiz, çaresizmişim. Değilim çaresiz falan. Sensin çaresiz. ...beni düşürdüğün durumlara bak. Hepsi senin yüzünden. Pislik. <gülüyor> <gülüyor> Beni suçlamaktan vazgeç. Suç senin. Kuralları bilmiyorsun. İlk hatayı benle yaptın. Bana sanki annemmişsin gibi davrandın. Ama kuralları bilseydin. En büyük kusurum bence fazla safsın. Hemen inanıyorsun. Çok iyi niyetli bu da, belli bir süre sonra sıkıyor insanı. Kesinlikle. Çünkü kuralları bilmiyor. Dedim sana, Çaresiz. Hayır, değilim. Hayır. Yalnız yaşlanacaksın. Hayır. Yalnız Hayır. Yaşlanacaksın. Hayır. Hayır. Yalnız yaşlanacaksın. Hayır. Yalnız yaşlanacaksın. Hayır! Yalnız, yalnız Hayır. Yaşlanacaksın. Hayır. Yalnız, yalnız. Hayır. Rüyaymış. Ne rüyası be? Kabustu. Resmen psikolojimi alt üst ettin. Ama haklı. Haklı tabii. Resmen çaresizim. Niye öyle davrandım ki ona? Eski ah! E, efendim anneciğim? Ha, Ezgi, ay çatlayacağım meraktan. Nasıl geçti dün akşamki randevun kızım? Anne saat sabahın sekizi. E biliyorum. Zor sabrettim zaten bu saate kadar. Nasıl geçmiş? Nasıl geçti? Ay Allah aşkına kötü geçti deme ne olur. Ha, hayır kötü geçmedi. Ha, kötü geçmemiş. Tamam. Ee, ne zaman getiriyorsun bizimle tanıştırmaya? Anneciğim daha bir kerecik görüştüm. E tamam. Bir de ben çok merak ediyorum. Aa bak şey yapalım. Ben bir randevu alayım tamam mı? Gideyim göreyim adını. Yani doktor nasıl olsa. E, e. Aa, anne. Adam jinekolog. Yani lütfen rica edeceğim. O kadar da samimi olmanızı istemiyorum. Jinekolog. Tamam tamam peki. Ee, şey diyeceğim sana. Ne zaman siz bir daha buluşacaksınız bakayım? Bak Ezgi kızım elini çabuk tut. Senin bağırsak solucanı nişanlanmış. Nişanlanmış mı? Aa, hadi soğutacaksın. Sen nereden biliyorsun? E, soğuklarken gördüm. Bir de yanlışlıkla beğendim. Ne? Merak etme merak, merak etme. Sahte hesabımdan... <laughs> of anne ya. Vallahi ben kasamayacağım artık söyleyeceğim ya. Bugün Efendim anneciğim. Ha, oğlum. Yavrum günaydın, günaydın. Annesinin bir tanesi. Anne, canım iyi ki aradım vallahi ya. Sana söylemem gereken çok önemli bir şey var benim. Bana bak, sakın bana kız arkadaşını getirmekten vazgeçtiğini söyleme. Vallahi beni çok üzersin. Herkese haber verdik yavrum, rezil oluruz. Zaten bütün ...heyecandan uyuyamadım yavrum. Ay <laughs> o kadar merak ediyorum ki Özgür. Nasıl bir kız bu? Ne olur söylesene yavrum. Hiç değilse bir tanecik fotoğraf atsan çocuğum. Anneciğim lafını balla kesiyorum da ben şu an çok... ...egzecer etmiyor musun durumu? Oğlum, ben bu o anı ne kadar zamandır bekliyorum biliyor musun yavrum? Ama Özgürcüğüm beni o kadar mutlu ettin ki. Ah benim güzel oğlum. Ölmeden mürüvvetini göreceğim şükürler olsun yavrum. Göremeyeceğim diye o kadar üzülüyordum ki. Nasıl bir kız? Güzel mi? Ay iyidir de sen sevdiğine göre. <laughs> Adı ne? Özgür. Anneciğim gelince tanışacaksın zaten ya. Oğlum bir adını söyle. Hiç değilse ne var bunda ya? Adı ne çocuğuma söyle. Bak eğer beni kandırdıysan... ...vallahi çok üzersin. Hayır anne yok öyle bir şey ya gerçekten. Olur mu yani? Bir saniye anneciğim. Ee... Ezgi, annem. İsmi Ezgi. Aa, çok güzelmiş. İsmi de çok güzelmiş. Ezgi. Hmm, beğendim. Ee, anneciğim, benim acil halletmem gereken bir iş çıktı. Hemen onu halledeyim. Arayacağım seni. Tamam, tamam. tamam. Peki, peki. Hadi. Sana iyi işler. Ezgiciğime selam söyle. Aleykümselam anneciğim. Söylerim. Evet. Ben düşündüm. Sana biraz fazla tepki vermiş olabilir. Yani bu teklifimi kabul ettiğin anlamına mı geliyor? Nedir? Bir geceliğine. Sevgilin olmayı kabul ediyorum. Ne diyorsun ya? Karşılığında o zaman ben de yaz bitmeden evlilik teklifi alacağını garanti ediyorum. Yaz bitmeden. Beni biliyorsun en kötü ihtimalle. Şaka mı bu? Hayır. Sen nasıl kendinden bu kadar emin oluyorsun? Anacığım kuralları biliyorum ben dedim ya yani. Bir erkek en geç üçüncü görüşmesinde zaten mevzuya karar veriyor. Yani evlenip evlenmeyeceğini. Yani önünde hiçbir engel olmamasına rağmen... ...üç ay içerisinde bir girişimde bulunmuyorsa, bir adım atmıyorsa... kesimiydi. ümidi. Üç ay. Pislik üç ay içinde nişanlandı. Benimle evlenmeyi zaten niyeti yoktu. Ha, düşününce geliyorsun zaten kendinde. Tamam, bak şimdi. Hiç vakit kaybetmeden çalışmalara başlamamız lazım. Şimdi o pislik ya sonra evlenecekmiş. Benim kesinlikle ondan önce evlenmem lazım. O yüzden sen böyle sabah sabah kuyruğunu kıstırıp tırıs tırıs... Hadi başlayalım. Başlayalım, başlayalım. Önce doktoru fabrika ayarlarına geri döndürmemiz gerekiyor ki... ...bu çok zor olacak yani... ilk izlenimi silmemiz bayağı bir zor olacak yani. Ama imkansız değil. İlk olarak alımızı tanıyalım. Evet, göster bakayım. Bakayım şu doktora. Çıkar. Beğenemedin mi? <laughs> ya bu kolay, bunu hallederiz. Bu sayılmaz yani. Bir şey yok bunda, tamam. Tipsizmiş. <laughs> Tipsiz mi? Evet. Yok artık. Yani tamam. Çok yakışıklı sayılmaz ama karizmatik ve çekici. Sıradan, sıradan. Yani gerçi seninle kıyaslanınca çok okey. Uyumlu sayılırsınız. Tamam be, takılıyorum. Bozulma hemen ya. hem kapıyorsun? Tamam. Bu arada senin görüntün ona on basar bence. İşte. Bak, şimdi aynı dili konuşuyoruz. Benim de istediğim tam olarak bu. Yani ben ondan güzel olayım. İşte o beni kıskansın, üzerime düşsün, sürünsün. Canım, Adriana Lima'nın bile aldatıldığı... ...bu dünyada öyle çok da büyük hayallere girmemek lazım zaten. Anam gözüne konak mıymış? Oy, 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 oy! Cahil! Ay, ay. Cahil! Espriler yapmayacaksın değil mi? Vallahi yapacağım da önce samimi olalım diye bekliyorum. Sen asla o kadar samimi olmayacağız. Anlaşma biter, arkadaşlık biter. Öyle olsun bakalım. Tamam yeter bu kadar lavallik. İyice sulandırdın sen de bu işi. Biraz ciddiyet yani. Konumuza dönelim. Yapman gereken ilk şeyi söylüyorum. Hazır mısın? Bir not defteri falan al istersen. Seni dinliyorum. Nota ihtiyaç. Hazır mısın? Hazır. Dikkat misin? Hadi. Ben misin? Söylüyorum. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.